Üçüncü uzman testimize geldik. on soru bizi beklemekte. İlk soruda periyodik cetvelin A grubunda olduğu bilinen demiş X, Y, Z elementleriyle ilgili. Şimdi burada e, şeye bakarsak atom yarıçapına karşılık atom numarası grafiği verilmiş. Hangisi olabilir? Şimdi atom numarası sağa doğru artıyor. Şöyle bir artış mümkün. Yani burada Y'ninki şurada, Z şurada, X de burada. Atom numarası artarken o zaman en büyük atom numarası X'e ait. O zaman sağda ve aşağıda olmalı X. Sağda ve aşağıda X olmalı. Veya işte en büyük olan X olacak. Ee, Z Y'den büyük olacak. Yani atom numarası olarak X büyük, Y büyük, Z olacak. Atom yarıçapı olarak da yine X'in atom yarıçapı Y'den, Y'nin atom çapı da Z'den daha büyük. Yani şöyle sıralamaya bakarsak X'in atom numarası ve atom yarıçapı en büyük. Ee, Y'nin atom yarıçapı büyükken e, şey küçük. Pardon, şurayı yanlış yazdık. Atom numarası en büyük. Şu sıralama hatalı. Şurayı yanlış yazdık. Evet, şurada bir terslik var. Z, Y olacak. Evet. Şimdi buradan bakarsak şimdi A'ya baktığımda en büyük atom numarası X'e ait. En büyük yarıçap da X'e ait. Peki Y ile Z'ye bakarsak Z'nin atom numarası büyük Z, Y'den. Y'nin de atom yarıçapı daha büyük. Yani şuradaki A şıkkı gibi olabiliyor. B şıkkı neden olmuyor? Zaten Y'nin atom numarası burada en büyük. Burada yine atom numarası sağa doğru arttığı için Z en büyük. Burada X en büyük ama burada rutin bir artış olduğu için yani X, Z, Y şeklinde olacak atom numarası. Bak burası şu sıralama yine doğrulanmıyor. Bu da olmadı. Burada yine atom numarası en büyük olan, atom yarıçapı en büyük olan X, fakat Y ile Z'ye bakarsak e, atom numarası Z'de büyük olmalı. Burada atom numarasında Y daha büyük. Bu da olmaz. Doğru cevabımız A seçeneği gelir. İkinci soruda e, burada yine elementlerin periyodik cetveldeki yerleri soruluyor. Z ve T'nin katman elektron dizilimlerindeki katman sayıları aynıdır denilmiş. E, katman sayısı aynıysa bunlar aynı periyot içinde olacak. Yani aynı yatay sırada yer alması lazım. Mesela Z ile T aynı grupta yer alamaz. Burayı eleyebiliriz. Yine Z ile T aynı grupta yer almış. Burayı eleyebiliriz. Şu olabilir. A, B, C. Elektronegatifliği en yüksek olan atom X'tir. O zaman sağda ve yukarıda en büyük olan X olacak. Dolayısıyla burada D'yi eleyebiliriz. Çünkü burada elektronegatiflik en büyük T görünüyor. Atom yarıçapı en büyük olan Z ise sola doğru ve aşağı doğru Z'yi görmem lazım. O zaman burada A şıkkı doğru cevap olarak geliyor. Çekirdek yükü en büyük olan Y ise zaten onu da doğruluyoruz burada. En büyük Y olarak doğru cevap A seçeneği olur.
Üçüncü soruya bakarsak X, Y, Z, K ve L e, elementlerin yeri verilmiş. Elektron ilgisi en fazla olan bu sıralamada tabi sağda ve yukarıda L olduğu için L'dir. Doğru. Atom yarıçapı en büyük olan solda ve aşağıdaki atoma bakıyorum. O da Z atomu. Yarıçapı en büyük. Doğru. Y'nin elektron verme isteği yani metalik özelliği X'inkinden fazla mıdır? E şimdi bakıyorum e, Y iki A grubunda, X bir A grubunda e, elektron verme eğilimi sola doğru yani bir A'ya doğru artacağı için bu ifade hatalı. K'nin atom yarıçapı L'ninkinden büyük müdür? E, atom yarıçapı sola doğru arttığı için K'nin yarıçapı L'den büyük olacak. Doğrudur. Birinci iyonlaşma enerjisi değeri en fazla olan element sağda ve en üstte olan yine L elementine aittir. O halde doğru cevap buradan C seçeneği olur. Dördüncü soruya gelirsek üçüncü periyodun toprak alkali metali bir, iki, üç. Üçüncü periyot toprak alkalileri için iki A grubu. O zaman iki, sekiz, iki diye açılacak. Çekirdek yükü e, toprak alkali dediği için on iki olmalı. on üç değil. on üç olsa toprak metali olurdu. Hata yapmayalım. Çekirdeğinde on iki tane nötron varsa o zaman şöyle diyelim, X diyelim. Şurası on iki. on iki tane nötron varsa burası ne olur? yirmi dört. E, sodyum yirmi dörde on bir demiş. Bununla izobardır. İzobar mı? Yani kütle numaraları aynı olup protonları farklı mı? Evet, izobardır. Artı iki yüklü iyonu flor eksi iyonu ile izoelektronik midir? Şimdi buna ben artı iki yüklü iyon dersem on tane elektron olacak. E, on elektron olursa florür iyonuna bakarsak şurada on elektron dokuz kalıyor. Dolayısıyla izoelektronik olduğunu görüyoruz. E, üçüncü öncüle doğrudur. Doğru cevap buradan iki ve üç E seçeneği gelecektir. Beşinci soruya geldiğinde flor, kükürt ve klor elementleriyle ilgili hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi burada e, floru açarsak iki, yedi diye açılır. İkinci periyot yedi A grubu. E, kükürdü açarsak iki, sekiz, altı diye açılır. Üçüncü periyot altı A grubu. Floru açarsak iki, sekiz, yedi diye açılır. Üçüncü periyot yedi A grubu olacak. Elektronegatiflik olarak bakarsak yedi A grupları en büyük ama e, elektronegatifliği en büyük olan burada flor elementidir. Çünkü flor elementi ikinci periyotta, klor elementi altında. Elektronegatiflik yukarıya doğru artacak ki zaten periyodik cetvelin en elektronegatiflik atomu, büyük olan atomu flordur. Klor değil. Burası hatalı olmuş. Atom yarıçaplarına bakarsak periyodu büyük olan yarıçap büyük. Kükürt ve klor üçüncü periyotlarda ama altı A grubun yarıçapı yedi A'dan büyük olur. Daha solda olduğu için dolayısıyla kükürt büyüktür, klor büyüktür, flor olmalı. Doğru bir ilişki. Flor ve klor yedi A gruplarındadır. Ee, sülfürle klorür iyonları izoelektronik midir? Sülfür olursa iki elektron alır sekize tamamlar. Klorür bir elektron alırsa sekize tamamlar. Her ikisi de on sekize tamamlayacağı için izoelektronik olurlar. Elektron ilgisi en düşük olan element kükürt müdür? Ee, burada yedi A grubunun elektron ilgisi en büyük. Kükürt de şuradadır. E, dolayısıyla sağa doğru ve yukarı doğru elektron ilgisi arttığı için kükürdün elektron ilgisi bunlara göre daha küçük olacak. Doğru cevap A seçeneği gelecektir.
Altıncı soruya geldiğimizde ise e, burada E iki bölü E bir, E üç bölü E iki. Burada sayı değeri olarak bakarsak şimdi birden ikiye geçişte e, iki nokta birlik bir artış var. ikiden üçe geçişte bir nokta sekizlik bir artış var. üçten dörde geçişte dört nokta ikilik bir artış var. Bak en büyük artış bu ve üç buçuk kattan fazla bir artış olduğu için E üçten E dörde geçerken ki bir artış görüyorsam o zaman X üç A grubu elementi olacak. üçten dörde geçişte gördüğüm için. Üçüncü periyotta olursa bu bir, iki, üç katmanda üç elektron olacağı için iki, sekiz, üç diye açılır. Dolayısıyla proton sayısı on üç olur. Değerlik elektron sayısı üç müdür? Evet. üçten dörde geçerken bir uçurum görüyorum. İkinci iyonlaşma enerjisi birinci iyonlaşma enerjisinin bir nokta sekiz katı mıdır? E, ikiden e, pardon nasıl diyeceğiz? İkinci iyonlaşma enerjisi, üçüncü iyonlaşma enerjisi. Hayır, ikinci iyonlaşma enerjisi üçüncünün katı olamaz. Çünkü ikinci iyonlaşma enerjisi küçük olmalıdır üçüncüden. Üçüncü daha büyük olur. Burada bir ifade hatası var. Muhtemelen çeldirmek için yapmışlar. ikiden üçe geçerken demiş ama oradaki değer şu. Üçüncünün e, değeri ikincinin bir nokta sekiz katı olur. Doğru cevap buradan C seçeneği gelir. Şimdi X dört artı iyon. Ee, burada elektron sayısı on sa on, dört daha proton sayısı on dört olur. Değil mi? Şöyle yapalım. Şurası on dört. Nötron sayısı on altı olursa kütle numarası otuz olur. Şurası otuz. Y eksiye bakalım. Kütle numarası otuz yedi. Nötron sayısı yirmi ise yirmiden otuz yedi çıkarsa on yedi kalır. O zaman şurası on sekiz olur. Elektron sayısı. Z iki eksiği taşırsak şöyle. otuz iki kütle numarası var. Elektron sayısı on sekiz. on sekizden iki çıkarsa on altı. O zaman şurası da on altı olur. T'ye gelirsek T nötral halde şurası otuz beş ise şurası on yedi ise burası da on yedi olur. on yedi sıfır on yedi. otuz beşten on yedi çıkarsa e, nötron sayısı da on sekiz olacaktır. Peki o zaman ne olur? E, buradan baktığımızda Y eksi iyonuyla T izotop mudur? Yani Y eksinin kaç elektro, e, protonu var? on yedi. T'ye bakıyorum on yedi. Güzel. on yedi on yedi ama bunların nötronları ya da kütle numaraları farklı olduğu için izotop taneciklerdir. Doğru. Y eksi ile Z iki eksi izoelektronik midir? Şimdi Y eksinin elektron sayısı on sekiz. Z iki eksi de on sekiz. E, izoelektroniktir bunlar o zaman. Doğru. Çekirdek yüklerine bakarsak T on yedi. Y eksi on yedi büyüktür. Doğru. X dört artı on dört ondan küçük. Z iki eksi ise on altı mıdır? Yanlış. Bak şurada bir hata var, değil mi? Normalde ne bekliyorum? Şimdi burası on yedi. Burası on yedi. Bak şurayı biz kaç bulduk? on dört. Burayı kaç bulduk? on altı. Dolayısıyla Z'nin çekirdek yükü X'ten daha büyüktür. Burası hatalı. Nükleon sayısı en büyük olan bakalım otuz, otuz yedi, otuz iki, otuz yedi. En büyük olan kim? otuz yedi ile Y eksi. Şuradan da görülüyor zaten en büyük olan Y eksidir. Doğru. X dört A ile Z iki eksi izoton mudur?
E, nötron sayılarına bakarsak e, X dört artı on altı, Z iki eksi on altı, nötron sayıları aynı iken kütle numaraları farklı olduğu için izotondur. Doğru. Buradan doğru cevap C seçeneği olur. Lityum, berilyum, bor atomlarının ikinci iyonlaşma enerjilerini kıyaslarsak şimdi şöyle yapalım. İkinci iyonlaşma enerjisi için bir tane elektron vermiş olması lazım. Dolayısıyla ikiye göre açarsak bu soy gaz elektron üzerindedir. Yani sekiz A'ya benzer. Berilyuma bakarsak dört artı yük olursa iki, şey üç olur. iki, bir diye açılır. Bu bir A grubu gibi davranır ikinci periyottaki. Bora bakarsak o da iki. Şöyle artı yüklü tanecik. Şurada dört elektronu kaldı. iki diye açılır. O da iki A grubu gibi davranır. Dolayısıyla burada en büyük olan iyonlaşma enerjisi lityum artıya aittir. Soy gaz elektron üzerine ulaştığı için. Sonra iki A'nın enerjisi bir A'dan büyük olduğu için bor artıdır. O da berilyum artıdan daha büyük olur. Doğru cevap A seçeneği gelir. Evet, burada e, değişen özelliklere bakarsak hangileri oklar yönünde artar denilmiş. Artarı sorduğu için atom numarası sağa doğru artacaktır ve aşağı doğru artacaktır. Dolayısıyla sağa ve aşağı doğru, yani bir ve iki yönde artarsa C şıkkını ve E şıkkını eleyebiliriz. Atom yarıçapına bakarsak sola doğru ve aşağı doğru artacağını biliyoruz. O zaman üç ve iki yönünde, yani iki ve üç yönünde artacaktır. Bu da gitti. Elektronegatifliğe bakarsak sağa doğru ve yukarı doğru artacaktır. O da bir ve dört yönündedir. Doğru cevap buradan Denizli olur. Son sorumuz ametallerle ilgili hangisi doğrudur? Metallerle iyonik bağlı bileşik oluşturmaya yatkındır ametaller. Değerli elektron sayısı dörtten fazla olur. Değerli ametallerin, ama sekiz olabilir mi? sekiz olamaz. Bak buraya dikkat et. sekiz A grubunda soy gazlar var. Ametallerin değerli elektron sayısı sekize kadar olur. Burası hatalı. Doğada moleküler halde bulunabilirler mi? Evet. Zaten onlar moleküler halde bulunuyor. Doğru cevabımız bir ve üç Denizli olur onuncu soru için. Uzman testlerimiz bitti. Sırada şampiyon testimiz var. Şampiyon testine tekrardan görüşmek üzere.